Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ball Blast oynayacağız. Bayağıdır video çekmiyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni bir şeyler gelmiş mi diye bakacağız. Evet. Arkadaşlar çok şey istemiyorum. Like atın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Bayağıdır video çekemediğimin kanıtını söyleyeyim. Video çekmeye çalışıyorum, kaydedemiyorum. Nedense bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi çekebiliyorum çok şükür arkadaşlar. Açılıyor. Alttaki yazı değişti mi? Açılacak. Açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de 227. bölümdeyim. Rekorum 9.278.337. Çok şaşırtıcı değil mi? 1032 kupayım arkadaşlar. Çok da uğraş sonucunda. Yeni şeyler geldi. 1, 2, dur. 1, 2, 3, 4 tane kaldı. Bu tarafı bitiriyorum arkadaşlar. Başlayalım. Bir de 3 tane vuruyor. Yerde dikenler var. Onlar beni koruyor. Çok iyi bir oyun arkadaşlar. Nerede yeni oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar. 308 elmasım var. Elmas 35 elmasları atamasaydım keşke varsa ya. Bunları atamasaydım şu an 200 tane falan vardı. Ama çok zor. 3 milyon 200 bin. Çok zor arkadaşlar. Bosslarda hele 70 bin yok 100 bin gelecek. 100 bin gelmişti bir hafta önce arkadaşlar. Seneye 3-4 aya ben Kur'an'a gideceğim arkadaşlar. Her hafta video çekeceğim. Söz veriyorum. Sözümü unutamam arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.
Biliyorsunuz yani zaten söylememe gerek yok ya. Yorumlarda bir evrim yazın, bana yazın. Red Bot demeyin arkadaşlar. Var zaten. Geliyor arkadaşlar ya. Bir şey olmaz arkadaşlar. Yine de alalım. Bu sefer. Bakar mısınız arkadaşlar? 11 binimiz oldu. Lütfen paramızı da alalım. Oha! Her yerden taş geliyor. İnşallah yenilirim. Bu son bölüm çünkü. Videoyu kapatacağım. O neler geliyor arkadaşlar? 20.000 falan, 19.000. İnşallah çıkması kötü. Tam 1 milyonda. Ne oldu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.